Uludağın eteğinden uçan bir karga olsam, Uludağın eteğinden uçan bir karga olsam, kötülük peşinde koşsam, cana cana söyle cennet nerelerde? Kötülük peşinde koşsam, cana cana söyle cennet nerelerde? Başımdaki sevdayı duman duman anlatsam, başımdaki sevdayı duman duman anlatsam, başımı yastığa koymam, cana cana söyle cennet nerelerde? Başımı yastığa koymam, cana cana söyle cennet nerelerde? Arabama kırmızı, geziyorum Kıbrıs'ı. Arabama kırmızı, geziyorum Kıbrıs'ı. Kaynanam var döndürücü, cana cana söyle cennet nerelerde? Kaynanam var döndürücü, cana cana söyle cennet nerelerde? Villalarda otursam, gece konduda yaşasam. Villalarda otursam, gece konduda yaşasam.